Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın benim evimi göstereceğim. Başarı bayağı iyiymiş. Size evinizde göstereyim. Uy. Şurada benim kılıcım. Bu da, bu da altın altın kasma. O da merdivene. O da yatak. Bir de bir de ama
Erovine mi? Erovine mi?
Evi, evinin takması şeyi. Ne varsa bilmiyorum ben. Şurada ışık, şurada ışık.
Orası şey başlıyor, asansör başlıyor.
Bu da asansörü boşluğu.
Asansör yok ki.
Bu biliyorum asansör. Asansör. Gaza bastım. Uy. Uy. Aa, yazık onlara. Artık vurmuyorum onlara.
Oh yeah, shut the fuck.
Onlar onlar çok güzelmiş. Bir, bir şey yok. Neyse devam edelim. Bu evimizi abim yaptı.
İngilizce biliyorlar mı arkadaş?
Abim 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 yaptı onu.
Ya söyle arkadaş. Teşekkür etsene arkadaş.
Teşekkür ederim.
Ha şöyle.
Arkadaşlara teşekkür ederim.
Arkadaşlar mı yaptı? <laughs>
Ne? Aa, bu da köylü. O da lamalar var.
Benim kafam var. <laughs> İşte lama.
Hı, ne oldu?
Lama deyince biraz hoşuma gitti.
Tak. Bu ne, altın mı? Dikkat şuraya. Benim benim benim. Ala. Garajı kapattın mı baba? Tamam. Şu şu. Abo bu ne lan?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oo. Uy. Uy. Ama bu beyaz keçi değil mi? O da lamalar. Ona sen senden ne senden ne altın istiyor musun? Benim param mı var? Tövbe tövbe. O da tavuk. O da tavuk. O da köyde tavuk var.
Tövbe tövbe tövbe.
Arkadaşlar bu evim, teşekkür ediyorum size. Mesela abim yaptı onun evi.
Mesela yani.
Mesela yani. Hadi hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi öpüyorum.
Bye bye.